Yani bizim okulumuz e, hem bilgi bakımından hem de sosyal faaliyet bakımından Denizli'de sayılı okullardan biri. E, zaten sadece ilçelerde değil, hani ilde de tam Denizli Anadolu Lisesi dediğinde tamam orada dur falan deniliyor. Dışarı çıktığınızda zaten hani kravattan tanıdıklarında hani e, insanların yüz ifadesi farklı oluyor ya da e, arkadaş topluluklarında dışarıda oturduğumuzda hani okul sorunca dal, iyi tamam sana hiçbir şey sormuyoruz diyorlar. Ya okulun ayrıcalığı bile yeter yani. Sonuçta buraya gelip de sadece çalışmak da değil, kendinizi sosyal anlamda da geliştirebiliyorsunuz. Ee, ben geçen yıl ve bu yıl da korodaydım. Kaldı ki zaten e, koroyu hem hocalarımız hem de müdür bey de çok destekliyor. E, bu yıl e, biz on Kasım'ı kutlamıştık. E, tabii ben kutlayamadım. Programda bayıldım biraz. <laughs> Yani katılamadım. Ama gayet de güzeldi yani ve e, Vali Bey'den büyük hani beğeni almışız. Siz de geldiğinizde böyle güzel şeylerde de katılabilirsiniz. Ve e, yani okulumuzda e, sosyal anlamda da çok çok daha önceden ilköğretimde kendini geliştirmiş arkadaşlarımız var. Ya Tavas'ta benim kendimi geliştirebilme gibi bir ihtimalim yoktu. Ama e, buraya gelince göreceksiniz yani sınıfınızda otuz kişi olacak ve yaklaşık yirmisi e, kendini müziğe vermiş. Gitar, bateri, ne yani e, mutlaka müzik aletleriyle uğraşıyor olacaklar. Hani bu anlamda da kendinizi lise birde geliştirmeye bakın. İleride zaten üniversitede çok yarar dokunacağını düşünüyorum. Ayrıca folklore de ilgisi olanı hani seneye geldiğinizde yani gelecekler var diye biliyorum. Hani folklore ilginiz varsa ona da beklerim. Çünkü e, turnuvalara katıldıktan sonra il genelinde, ilden sonra da e, il dışına çıktığımızda yurt dışı gezileri falan da oluyormuş diye duydum. Hani beklerim yani, güzel bir okul. Seveceksiniz.
Ben ilk önce şey diyeyim, sekizinci sınıftayken mesela buraya gelmeyi hiç düşünmedim. Aklımdan bile geçmedi açıkça söyleyeyim yani. Babamın işte zorlamasıyla biraz daha yazdık burayı. Ama şans varmış işte geldim. Ama geldiğime hiç pişman değilim. Yani Gülseda Hanım'ın da söylediği gibi okul bence çok iyi. Yani sınıflarınızda her türlü alana katılan kişiler mutlaka oluyor. Yani hiç pişman değilim açıkçası. Gelenlerin de pişman olacağını zannetmiyorum.
Ama şu var, zorlanıyorsun.
Evet, dersler gerçekten çok zorluyor.
Gerçekten. Ee, yalnız arkadaşlar burada zorlansanız bile ki arkadaşlarınız yazılılara girdikleri süreçte bir kitap bitirebilirler, ko-, yani birkaç kitap bitirebilirler yazılıya hazırlanmak adına. Ee, ilerleyen sınıflarda bu daha çok oluyor. Hele hele üniversiteye girecekleri yıl gerçekten öyle güzel çalışıyorlar ki biraz önce Ayşegül örneğini vermiştim. Ayşegül İnanlı. Ee, ki biz ondan Türkiye'de ilk elliyi bekliyoruz yani. İlk ellinin de altına iner ama hani en kötü ihtimalle ilk elli getirir diye düşünüyoruz. Çok güzel çalışıyorlar ve o rekabet ortamı Birbirlerini o kadar e, çalışmaya sevk ediyor ki siz istemeseniz bile bir bakıyorsunuz yanınızdakiler çalışıyor, test çözüyor. E, siz de çalışmak zorunda kalıyorsunuz ve o yarışa siz de katılıyorsunuz. E, gerçekten çok başarılı bir okul ve ben bunu her zaman söylüyorum. İnanın e, iki tane oğlum var. Benim de oğlum bu sene sizin gibi S B S'ye girecek. Gerçi onun buraya gelme şansı yok. Yani üzülüyorum onun adına. E, birazcık düşük puanlarınız ama inanın deseler ki hoca hanım ömründen bir on yıl alacağız ama oğlunu dala koyacağız. Hiç düşünmeden veririm.